İyi ki doğdun başkan, iyi ki doğdun başkan, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Vatanseverler Partisi Genel Başkanı Yılmaz Gülümser, güzel dostum, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. İsminden bu milleti güldüreceğinden eminim. Halkımızı güldürecek tek adamsın. Partinin başarılı olmasını da diliyorum. Senin de bu ülkeye hizmet etmeni istiyorum. İyi ki varsın değerli dostum. Seni çok öpüyorum. Allah'a emanet ol.
Yılmaz abi, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu seneler, iyi ki varsın. İyi ki arkadaşımsın. Adam gibi adamsın. Nice mutlu seneler, Allah'a emanet ediyorum. Tokat'a selamlar olsun.
Merhaba, e, Vatansever Partisi Genel Başkanı Sayın Yılmaz Gülümser Bey. Öncelikle sizin doğum gününüzü kutlar. Yapmış olduğunuz, e, yürütmüş olduğunuz çalışmalarda başarılar diliyoruz. Biz Celal Aşireti olarak bu e, memleketimizin seksen beş milyonuna hitap eden bütün e, insanlarımızın yanındayız. Bu çerçevede de tekrar senin doğum gününü kutluyorum.
Sevgili abim Yılmaz Gülümser, başkanım, doğum günün kutlu olsun. Her günün doğum günü tadında olsun inşallah. Seni çok seviyoruz. İyi ki varsın, iyi ki bizim abimizsin. Nice nice mutlu yaşlara.
Vatanseverler Partisi Başkanımız Sayın Yılmaz Gülümser, e, bugünkü günde e, doğum gününü kutlar, mutlu, ömürlü yıllar dileriz. Seviliyorsun başkanım. Allah'a emanet ol.
Sayın kıymetli abim, Can Başkanım. Hayırlı uzun ömürler diliyorum inşallah.
İyi ki doğdun başkanım. Nice yıllara.
Nice yıllara dileğimizle. Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm.
Selamun Aleyküm. Değerli Başkanım Yılmaz Gülümser. Doğum gününmüş. Yüce Rabbim uzun ömürler versin inşallah. İyi ki doğdun, iyi ki dostumsun. Baş tacısın, varlığın daim olsun. Cansın. Adana'dan selam olsun.
Değerli Yılmaz Gülümser Başkanım, bugün doğum gününü en içten ve kalbi duygularımla kutluyorum. Gerek siyaset, gerek medya çalışmalarında başarılarınız devamı diliyorum.
Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.
Abim doğum günün kutlu olsun. Sevdiklerinle huzurlu, mutlu ömürler diliyorum. Sağlıcakla kal.
Canım abim, Yılmaz abim. Doğum gününü en içten dileklerimle kutlar. Nice sağlıklı, mutlu yıllarını dilerim abim benim. Yüce Rabbime emanetsin, seni seviyorum abim. Allah'a emanet olasın inşallah.
Vatanseverler Partisi Kurucu Başkanı Yılmaz Gülümser Başkanım. Sevgili abim, doğum günün kutlu olsun. Nice yıllara diliyorum. Mutluluklar diliyorum.
Selamun aleyküm, hayırlı günler reis. Almanya'dan sevgiler, saygılar, muhabbetler. Evet, bugün doğum günün. Allah sana bereketli, hayırlı, uzun ömürler versin. Sağlık, sıhhat, afiyet versin, şifalar versin. Allah sana iki cihan saadeti versin reis. Allah muhabbetimizi, dostluğumuzu, kardeşliğimizi yüceltsin, çoğaltsın, artırsın. Her iki cihanda da bizi beraber eylesin inşallah. Allah'a emanet ol. Çok seviliyorsun reisim. Evet, Yılmaz Gülümser, Vatanseverler Partisi kurucusu ve genel başkanı. Saygılar, sevgiler, hürmetler.
Başkanım selamünaleyküm. Bugün doğum gününüz. Nice yıllar diliyorum. Allah kimseyi doğru yoldan şaşırtmasın. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Darda kalan kardeşlerimiz, zorda kalan kardeşlerimiz, İsrail'le pençeleşen Müslüman kardeşlerimiz. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Tekrar nice yıllar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Değerli başkanımız eee, Yılmaz Gülümser abimiz, doğum günün kutlu olsun. Erzurum'dan kucak dolusu selamlar.
İyi ki doğdun başkan, iyi ki doğdun başkan, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.